Üçgenin üç kenarı D K L doğrular üzerinde ise M'nin alamay- alamayacağı değerlerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar biz burada öncelikle ne yapalım? Şunların eğimlerini bulalım, değil mi? Ee, şu doğrunun eğimi M D diyelim. X'in önündeki katsayının eksilisi Y'nin önündeki katsayının kendisi eksi birden. Buradan ne geldi? iki geldi. Bakın şurada M K diyelim. X'in önündeki katsayının eksilisi Y'nin önündeki katsayının kendisi eksi birden. Buradan da üç geldi. Şimdi bunları bulduk. Arkadaşlar D doğrusuyla K doğrusunun mesela şöyle düşünün. Üç kenarı D K L doğrular üzerinde ya. Mesela bir doğrumuz şöyle olsun. Bir doğrumuz da şöyle olsun. Bu D, bu K mı oluyor? Mesela bu K olsun. D ile K'nın kesişimi şurası ne olsun? L doğrusu mesela L doğrusu olursa mesela D K üç kenarı demiş. Doğruları üzerinde olduğuna göre M'nin alamayacağı değerlerin toplamı demiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz burada mesela D ile K'nın kesişimi de şuraya A noktası diyelim. O zaman arkadaşlar D ile A'nın kesişimini bulalım. Kesişimini bulduğumuz zaman şu noktayı bulacağız. Bakın burada kesişimini nasıl bulacağız? Şöyle y'leri yalnız bırakacağız. iki x eksi bir eşittir. Bunu bu tarafa attık y. Bunu da bu tarafa attık. Oradan da üç x eksi iki eşit olmaz mı? Bunu bu tarafa at. X kalır. Bunu bu tarafa at. Eksi bir artı ikiden bir mi kalır? X'i bir oldu. X'i bir olduğu için yerine yazdık arkadaşlar denklemde ya da şurada yerine yazın. X'i bir yerine yazdığımız zaman şurası y eşittir iki x eksi bir diye. X yerine bir yazdığımız zaman bir kere iki, iki, ikiden bir çıktı. Y'si ne geldi? bir geldi. O zaman şu A noktası bire bir noktası oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki M'nin alamayacağı değerler diyor. Yani şu L'nin L'nin eğiminin alamayacağı değerler demiş. O zaman arkadaşlar bir kere şöyle düşünün. Bu doğruyla bu doğrunun eğimleri birbirine eşit olursa zaten üçgen ne yapamaz? Oluşturamaz değil mi? O zaman M bir kere iki alamaz. Ee, bir de şununla şu birbirine eşit olursa, eğimleri birbirine eşit olursa bu sefer üç de alamaz. Bir de arkadaşlar kesişim birebir diye. Kesişim birebir olduğu için arkadaşlar A noktası L'nin elemanı olursa üçgen oluşturmaz. O zaman M eğim olarak biri de alamaz. Yani toplamı ne olur o zaman? üç, iki, beş, bir daha altı olacaktır. Cevabımız E.